Sevgili Hürriyet TV izleyicileri, Türkiye'nin Edirne sınırında yaklaşık 2 haftadır, 3 haftadır yaşanan bir mülteci dramı var. Yunanistan'a geçmek isteyen göçmenler, dünyanın çeşitli bölgelerinden göçmenler, Suriyeli, Bangladeşli, Afgan, İstanbul'dan ve Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden bu bölgeye giden göçmenler, Yunanistan'ın çok sert, ağır, katı ve hatta vahşi diyebileceğimiz bir tavrıyla karşı karşıyalar Yunanistan hükümetinin. Uluslararası camianın gözleri önünde cereyan eden hadiseler var. Hepimiz görüyoruz, izliyoruz. Bugün bunları konuşmak için Hürriyet yazarı Nedim Şener'le birlikteyiz.
Evet. Merhaba.
Biz Hürriyet Özel Haber Servisi olarak bölgeye birkaç kez gittik.
Evet.
Orada yerinde gözlemlerde bulunduk. Onların halini gördük. Siz de yakından takip ediyorsunuz süreci. Geldiğimiz noktada son durum nedir?
Tabii.
Nasıl bir değerlendirme yapabilirsiniz?
Şimdi süreç tabii zaten kendini gösteriyor. Yani hiç gözünü kulağını kapatan, eğer vicdanını kapatmamışsa zaten dramı görüyor. Sen o dramın adını mülteci dramı olarak koydun ama aslında bir insanlık dramı. Topyekün insanlık dramı. Sadece o insanların yaşadığı dram, acı açısından söylemiyorum. Onları sınırına kadar gelmiş olduğu halde kabul etmeyen Yunanistan ve onun arkasındaki Avrupa, tabii Avrupa'nın insanlık dramı.
İşkence yapan üstelik.
Bu asla Türkiye'yi kapsamaz. Çünkü Türkiye başından sonuna ister savaş mağduru, iç savaş mağduru, ister başka nedenlerle <coughs> ülkesine gelmiş göçmenlere, sığınmacılara her zaman kucak açmış öyle kadim bir ulus. Ve gerçekten hep şunu söylüyorum, bu Türk milleti ileride çocuklarına çok değerli bir miras bırakıyor bu anlamda. O günlerde ne yaptınız bu savaş sırasında diyen, en azından ülkemizi açtık diyebilmek bizim çocuklarımız, torunlarımız açısından son derece önemli. Avrupa'nın özellikle insanlık dersi veren, dünyaya sürekli insanlık dersi veren Avrupa'nın içler acısı halini göstermek gerekiyor. Yani akla hayale gelmeyecek işkence yöntemleri. Yani bunlardan sadece yöntemlerden bir tanesini bir kişiye yapmış olsa Türkiye, şimdiye kadar çoktan uluslararası camiada lekelenir, etiketlenir, afişe edilirdi.
Bunu soracaktım esasında.
Evet.
Bunu soracaktım. Şimdi sınırda dövülen, vurulan, hatta öldürülen sığınmacılar var, göçmenler var.
Evet. Evet.
Bunlar hukuken sonuçta orada bir suç işleniyor. Canlarına, mallarına kastediliyor.
Evet. Evet.
Nihayetinde gasp bir anlamda zorla mallarına el konuluyor.
Tabii, tabii.
Ve işkence de gördüklerine dair ortada hem beyanlar hem de görüntüler var.
Evet. Evet.
Mesela Bir göçmen bununla ilgili uluslararası hukuk noktasında nereye başvurabilir? Hakkını nerede arayabilir?
Yani Mülteciler Yüksek Komiserliğine başvurabilir, Birleşmiş Milletler'e başvurabilir ama en önemlisi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurabilir. Nitekim Türkiye'de işte bununla ilgili hukuki hazırlıklar var. Ama bu bir süreç tabii. Bunun sonuçlanması, Avrupa'dan o kararın çıkması, yani çıkabilir ama yıllar sonra bir eleştiri şeklinde, ama bunun hiçbir değeri olmaz.
Çıkar mı? Pozitif netice alınabilir mi sizce?
Çünkü uluslararası hukuk zaten şu anda ihlal ediliyor. Yani bunu tespit için mahkemeye başvurmanız falan gerekmiyor. Şimdi Yunanistan bütün bu zulmü yapıyor. Avrupa ülkelerinden tek bir tanesi, üyelerden bir tanesi Yunanistan'a ilişkin en ufak eleştiri yaptığını, kınadığını duydunuz mu liderlerin ağzından?
Özellikle Almanya ve Fransa'nın tavrını takip ediyor musunuz?
Tabii bir de bunu destekliyor. Yani para vererek, asker göndererek, malzeme göndererek bir de bu işkenceyi destekliyor.
Avrupa'nın sınırını bekliyor diye bir retoriği var sanırım.
Var. Öyle zaten öyle Yunanistan kendini öyle angaje etti bu olay. Biz Avrupa'nın sınırıyız. İşte bu hatta Türkiye'nin Avrupa'ya saldırısıdır gibi etiketle dünyaya duyurmaya çalıştı ve bunun da zaten müşterisi var Avrupa'da biliyorsun.
Aynen.
Bir zaten Türkiye düşmanlığı olağanüstü boyutta. Öyle yalanlar sunuluyor ki Barış Pınarı Harekatı sırasında da kimyasal silah kullandığını, kitle imhasına giriştiğini, Türkiye'nin çok rahatla bu yalanları paylaştığı gibi Batı basını, şimdi de Türklerin mültecileri zorla gönderdiğini, hatta bu nedenle de ölüme sebep olduğunu söylüyor. Buna da destek olan PKK ve FETÖ'cü terör örgütü elemanları var yurt dışında. O yönüyle de bu algıları içeriye doğru çekiyorlar, Avrupa'nın içine doğru çekiyorlar. O FETÖ'cüler ve PKK uzantıları zaten Avrupa için kullanışlı birer aygıt olduğu için de onları da rahat rahat tartışmalar içine sokup Türkiye'yi bir şekilde bloke etmeye çalışıyorlar ama işi hukuk boyutunda tartışılacaksa zaten şu anda hangi hukuk maddelerinin, yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin, Birleşmiş Milletler Kanunu'nun, İnsan Hakları bildirgelerinin, uluslararası tüm hukukun hangi maddelerinin ihlal ediliyorsa şu anda bunlar zaten ortaya çıkmış durumda. Türkiye tarafından kamuoyuna, dünyaya da açıklanmış durumda. Ama gördüğünüz gibi
İspatı çok zor bir durum değil.
uluslararası hukukun hiçbir anlamının kalmadığı bir dönem. Ben bunu anlatırken biraz tarihsel bir süreçte oturtmaya çalışıyorum. Yani Avrupa öyle bir ki işte Fransız devriminden sonra bu milliyetçilik falan dalgası yükseldi dünyada. Bütün dünya ekonomisi siyaseti değişti. İnsan hakları, özgürlükler anlam daha çok.
Jakobenlerin ruhu dolaşıyor belki Yunan sınırında.
Efendim?
Jakobenlerin ruhu dolaşıyordur.
Yani tabii yani şey diyelim ona, bu ırkçı tutum diyelim ona, nasıl derseniz deyin, ırkçı tutum. Nitekim o nereye kadar geldi? 1940-45'e işte Nazi Almanya'sına kadar geldi. Avrupa'nın genelinde Yahudilere soykırım yapılırken Avrupa bundan habersiz değildi. Ve ondan sonra 6 milyon Yahudi katletti, kitlesel olarak katletti. Fırınlarda yaktı. Bu küller, bacalardan çıkan küller Avrupa'nın üstüne yayılmadı mı?
O dönem
Yayıldı. Şurada tamamlayayım. Ondan sonra tabii Avrupa işte bu hiçbir şey sanki kendileri görmüyorlarmış gibi bir Hitler belasıyla olayın üstünü kapatıp işte bir yargılamalarla, Nürnberg yargılamalarıyla, efsane filmler falan. Peki bütün bu suç işlenirken siz gözünüzü kapatmış mı? Yani hiç duymadınız mı Yahudilere neler yapıldığını, 6 milyon insan bu şekilde katledildiğini görmüyor muydunuz? İstihbarat raporlarınız yok muydu? Vardı. Hatta soykırım müzelerine gidin, orada kitaplara bakın. Hep onu söylüyorum. Amerikalıların havadan çektiği fırın görüntüleri zaten ellerinde o tarihlerde. Dolayısıyla bu dünyanın gözü önünde işlenmiş bir katliamdı, bir soykırımdı. Bugün de aynısını dünyanın ve o medeni dediğimiz Avrupa'nın gözü önünde işliyor. O yüzden hiç söyleyecek sözleri yok. İlginç olan şu tabii, bu yani paradoksal olan şu. Batı kendini bir medeniyet olarak, bir insan hakları söyleminde bir yere oturtuyor. Demokrasi söyleminde bir yere oturtuyor. Fakat bugün sığınmacı olarak Batı'ya gitmek isteyenler aslında Batı'nın sömürdüğü insanlar. Şimdi Batı sömürdüğü insanların bu sefer kendi ülkelerine gelmelerini istemiyor. Oysa 200 yıl önce neredeyse bu insanları köleleştirerek, boyunlarına zincirler takarak kendi tarlalarında, fabrikalarında, atölyelerinde çalıştırmak üzere köle olarak kullanıyorlardı.
20 yıl önce de Afganistan'ı işgal ettiler.
Evet.
Adamların ülkesi istikrarsız hale geldi.
Şimdi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra biraz hani Batı bir mahcup ve utanma duygusuyla bir takım kararlar aldı. Bildiriler yayınladı. İnsan hakları konusunda kavramlar gelişti. Günümüze geldiğimizde küreselleşmeden sonra 2000'li yıllarla beraber bütün o oluşturulmuş uluslararası hukuk literatürü bir kenara bırakıldı. Dünyaya işte El-Kaide'nin saldırısıyla beraber ki onu da zaten Batı, özellikle Amerika yaratmıştı. Bütün o uluslararası hukuk lağvedildi. Uygulanamaz hale geldi. Bugün artık tamamen bir utanmazlık çağı. Yani o utanç çağını atlattılar. Bugün 2000'li yılların işte başındayız. Ve bir utanmazlık içindeler. Nasıl bir utanmazlık içindeler? Hem sömürdükleri insanların kendilerine gelmelerini engellemeye çalışıyorlar, hem de insan hakları ve demokrasiden bahsediyorlar. Dolayısıyla şimdi yaptıkları aslında ciddi bir utanmazlık. Ama bunun farkına varmaları da mümkün değil. Çünkü kendilerini kurtarmaya, kendileri sadece dünyanın kendi merkezleri, kendileri üzerine döndüğü gibi bir algı içindeler. Yani hiç şunu bir batılı şunu sormuyor. Kardeşim biz 40 bin euro ya da 20-30 bin euro kişi başına milli gelir üretecek hangi doğal kaynaklara sahibiz de Burada insanlar günde 1 dolar bile kazanamıyorlar ve açlık ve sefaletin içindeler.
Hala o sistem kısmen devam ediyor.
Biz acaba bu, tabii biz bu insanlardan nelerini sömürüyoruz acaba diyen hiç Batı aydını falan görüyor musunuz? Var olanlar da zaten, yani var olanlar da bir iki tanesi, onlar da o toplumun hani küçük bir vicdan temizlemesi gibi.
Eleştirel yazılar, kitaplar var.
Ben bunu şeye benziyorum. Hollywood, yani Amerika her türlü kötülüğü yapıyor. Hollywood bunu temizliyor malum filmlerle falan. Yani Amerika'nın içinde olduğu her kötülüğü Hollywood bir şekilde oradaki ters algıyla kahramanlaştırıyor. Şimdi karşımızda olan da bu. Yani dolayısıyla biz hani Batı'dan bir şey beklememiz, hukukundan bir şey beklememiz, mültecilerin hakkını iade etmesini falan beklememiz mümkün değil.
New York Times'ta bugün bir haber vardı, gördünüz mü?
Gördüm, evet.
Bu
Haberi okudum.
mülteci kampı gibi bir toplama kampı gibi bir Yunanistan'da bir şey.
Evet. Evet.
Peki şimdi biz bunu konuşurken hani Yunanistan diyoruz da
Ama hiç insan ya da yapmaz demiyoruz değil mi? Neden? Çünkü Batı'nın tarihinde bu var. Yani Nazi kampları nasıl varsa Yunanistan'da bu kampları oluşturur.
ya işin az önce şunu diyecektim siz Hitler'den bahsederken.
İllegal, hem de illegal. Yani yasal bir kamp değil.
Şimdi 1942 yılında Almanya Nazi ordusu Yunanistan sınırına dayanınca, daha doğrusu Yunanistan'ı işgal edince Yunan halkı da önemli bir kısmı sığınmacı haline dönüştü.
Evet, evet.
Göç ettiler. Nereye göç ettiler? Türkiye üzerinden önce Suriye'ye, bir kısmı orada Nayrap'ta, Nayrap kasabasında, yani Nayrap kasabasında bir kamp kuruluyor.
Evet. Hı hı.
Oradan bir kısmı Filistin'e, bir kısmı da Mısır'a mülteci olarak gidiyorlar. Onunla ilgili o dönemde yapılmış haberler var.
Evet.
Gazete haberleri. Gayet Suriyeliler, o bölgedeki insanlar gayet misafir edasında onları karşılamışlar. Çocuklarına yardımcı oluyor. Orta Doğu'nun böyle bir misafirperverliği zaten var.
Evet.
Geçmişten biliyoruz.
Tabii.
Farklı halklardan, farklı coğrafi kimliklerden oluşuyor. Ama bugün bununla bunu karşılaştırdığımız zaman arada bir ciddi bir vefasızlık mı diyelim? Yani insanı, evet.
İnsanlığı kaybetme diyelim doğrudan. Yani şey açısından bak, doğuya doğru bakış açısı, o oryantalist bakış açısı bugün artık zirveye çıkmış, ırkçılığa dönüşmüş durumda.
Hı hı.
Yani artık oryantalizmi arar hale geliyorsun. Yani o yorumlar, o değerlendirmeler bile naif kalıyor. Artık bugün tamamen ben merkezli Avrupa'da, Batı'da tamam bütün diğer medeniyetleri, kültürleri reddettiği gibi, içine almadığı gibi onların sadece mesela yemeğinden yararlanabilir. İşte yemek türlerinden, gastronomisinden yararlanabilir. Ama o insanların insan değeri vermiyor. Yani Batı'nın ciddi anlamda felsefi olarak da insani olarak da çok ciddi bir çöküş süreci yaşıyor şu anda.
Yunanistan kamuoyunda, şimdi Yunanistan diyoruz ya, bir Yunanistan'ın tamamını nihayetinde temsil eden bir kimliğe hitap ediyoruz ama iç kamuoyu acaba bu göçmenlere Yunanistan hükümetinin tavrı konusunda ittifak halinde mi?
Evet. Evet. Evet.
Yunanistan, mevcut Yunanistan hükümetiyle aynı şeyi mi düşünüyorlar? Aynı bu tavrı destekliyor mu Yunanistan kamuoyunun tamamı? Bir de mesela hani geçtiğimiz dönemde, yakın bir dönemde orada sosyalist bir parti Çipras iktidardaydı.
Evet.
Orada bir taban var.
Evet.
Sosyalist taban. Nihayetinde bunların insan haklarına yönelik söylemini ve hassasiyetlerini biliyoruz. Dolayısıyla bunu merak ediyorum. Bu iç kamuoyunda buna bir tepki, buna bir...
Ya basına yansıyor. Görüntülerde de var. Yunanistan'da da bu her yerde oluyor. Yani mesela İsrail'de Filistinlileri, çocukları katlederken İsrail'de de bir grup insan protesto edebiliyor. Bunlar basına da yansıyor. O ülkelerin biraz imaj çalışmasıyla ilgili bir konu. Evet, vicdanlı insanlar da vardır. Evet, herkes %100 bütün toplum bu konuda mutabık değildir ama çoğunluğu böyle düşünüyor. Çok açık. Neden? Yunanistan'a bağlı adalara mülteciler gittiği zaman güvenlik güçlerinden önce oradaki yaşayan insanlar tepki gösterdiler, şiddet uyguladılar, küfür ettiler ve botları denize doğru ittiler.
Hı hı.
Ve adada Yunanistan hükümeti anakarada kampları taşıyıp adalarda kurmak istediğini beyan edip hatta bununla ilgili çalışma yaptığı zaman adada neredeyse iç savaş. Yani bu şu sığınmacı hareketinden önce Yunanistan'ın gündemi kampların kurulup kurulmamasıydı. Çünkü adalarda yaşayanların tamamına yakını kampları orada istemediklerini beyan ettiler ve bununla ilgili kendi güçleriyle, kendi güçleriyle çatıştılar.
Ada halkı biraz daha hassas bu konuda, refleksleri daha... Hı hı.
Ama anakara da bundan farklı değil. Eğer öyle olmuş olsa çoktan şimdiye kadar medyasıyla, her şeyle bu konuyu gündeme getirirlerdi. Ama sokaklarda bazı münferit olur. Bizde de olur öyle şeyler. Biz mesela genel olarak Türkiye'de çoğunluk Suriyeli göçmenlere, sığınmacılara sahip çıkarken kalabilirler, isteyen gidebilir falan derken bir kısım ırkçı mantıkta olanlar da tam karşı yönde eylemler ortaya koydular.
Evet.
Ya öyle ki sahilde güneşlenen Suriyelilere saldırdılar. Bazı yerel belediyeler Suriyelilerin girmesini, yani tabela asarak girmesini yasaklayan kararlar aldılar. Böyle marjinal şeyler oluyor. Ama bu hiçbir şeyi belirlemiyor. Ana akıma bak, yani Yunanistan ve Avrupa'nın tutumuna, hala Yunanistan'ın bu yaptığı şiddeti, insanlığa aykırı hareketleri destekleyen bir genel arka plan var. Ama önde de Yunanistan bunu rahatlıkla yapabiliyor. Hala dünya, dün haberlerde görmüşsündür.
Yani
Meriç Nehri'nde bir baba suya düşmüş bebeğiyle, yani karşıda elini uzatsa alabilecek Yunan askeri oturup seyrediyor.
evet.
Türkiye tarafından giden bir motor oradan denizden çıkarıyor.
Hı hı.
Yani bu kadar acımasız, bu kadar vahşi. Ben şuna şaşırıyorum. <laughs> Böyle bu tutumda ve bu düşüncede olanlar ve böyle bir şeye kalkışmışsa nasıl evine gidip de çoluğuyla çocuğuyla yemek yiyebiliyor? Yani ben bugün ne yaptın baba?
Birisi göçmen sığınmacı suya düşmüştü bebeğiyle beraber. Oturdum seyrettim, evladım mı diyor mesela. Ya da Yunanlılar, Yunanistanlılar bugün ne yaptınız falan. Aa, bugün de şu kadar kişi denizde bizim askerler tarafından vuruldu. Bir tane de bebek babasıyla suya düştü. Bizim askerler de seyretti. İşte bugün de şu kadar kişi engelledik mi diyorlar. Yani hiç mi insani, yani şunu bak şunu Musa şunu kabul etmiyorlar.
Ya bütün profesyonel kriminallerde bir meşrulaştırıcı bir güdü var.
Dünyanın hepimizin olduğuna inanmıyorlar. Onlar dünyanın bütün kaynaklarının yeryüzü, yerüstü, kültürü, geçmişi, geleceği kendileri zannediyorlar, biliyor musun?
Benim anlayamadığım bir nokta da şu, belki çok profesyonelce bir bakış değil ama nihayetinde insani bir bakış.
Bütün mesele o.
Şimdi bu insanlar Yunanistan'da yerleşmek için, Yunanistan'da yaşamak için, Yunanistan'da Akropolis'i gidip seyretmek için veyahut da orada kendilerine bir hayat kurmak için gitmiyorlar.
Evet. Gitmiyorlar tabii.
Bize yol verin, biz gideceğiz diyorlar.
Tabii.
Nitekim geçmiş örneklerde var. Macaristan aldı, Avusturya sınırına götürdü göçmenleri.
Evet, evet.
Avusturyalıları aldı, Almanya sınırına götürdü, bıraktı.
Evet, evet, tabii.
Yani esasında bu sorunun temeli işte Avrupa, Amerika, küresel güçler dediğimiz ülkelerin bu insanların kendi ülkelerindeki düzenini bozması.
Evet, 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 evet.
Ana hatlarıyla bu. Nihayetinde insanlar da oraya doğru gidiyorlar.
Gitmek istiyorlar.
Ve Yunanistan burada bunları evet uluslararası hukuka uygun bir şekilde engelleyebilir, hakkı var. Sınırlarını kapatabilir ama burada temel mesele Yunanistan'ın bunları kabul etmemesi değil. Bakın neyi konuşuyoruz biz?
Hayır, kapatamaz.
Niye kabul etmiyorsun diye konuşmuyorsun demiyoruz.
Bak sınırı iç savaştan gelen insan.
Niye sen bunu... Yo şöyle yani onun da bir hani evet uluslararası prosedür var, alacak.
Tabii.
Niye geldin kardeşim?
Tabii, tabii.
O diyecek ki ben ülkemde can güvenliği var. O can güvenliği yok.
Tabii, yok, tabii, tabii.
O yüzden geldim. O da araştıracak gerçekten.
Tabii.
Ona uygun. Ya kendi ülkesinde bir imkan verecek ya da üçüncü bir ülkeye gönderecek.
Ya şöyle bak, uluslararası hukuk bak şöyle bir şey yaptı.
Yani bunun hiçbirisi yok.
Göçmen hareketi, yani sığınmacı hareketi başladığı an başvuruları, iltica başvurularını, siyasi sığınma haklarını veya başka türlü sığınma haklarını askıya aldı.
Hı hı.
Yani var olan hukukunu askıya aldı. Ben uygulamıyorum dedi. Oysa o kanun orada var.
Uluslararası şimdi sonuçta Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne taraf değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Taraf. Birleşmiş Milletler'e de taraf.
Tabii, tabii.
Nihayetinde bunların uluslararası bu konudaki koyduğu uluslararası ölçülere uymak zorunda.
Uymak zorunda ama dedim ya, uluslararası hukukun tamamıyla lağvedildiği bir süreçten geçiyoruz. Bütün değerlerini ve kavramlarını. Ben sadece Türk halkından şunu rica ediyorum. Böyle gelip karşınıza hukuk, demokrasi bilmem ne diye akıl vermeye kalkışan herhangi bir batılı gördüğünüz zaman aklınızdan bugünkü görüntüleri çıkarmayın. İki, size terör ya da işte hukuk falan dersi vermeye kalkanlara ben hep şunu söylüyorum. Şu Amerika'nın haline bakın. Demokrasinin şahikası kendini bir ülke olarak görür ve herkese notlar verir, değil mi? Adam açık açık terör örgütleriyle Destek veriyor, PKK'ya destek veriyor ve bunu da böyle meşru bir şeymiş gibi savunuyor. Senatosunda, kongresinde, efendim bütçesinde yer ayırıyor. Şimdi dolayısıyla artık uluslararası hukuk anlamında hiçbir bağlayıcı şey kalmamıştır.
Bundan sonra ne olur?
Ya bence bu süreç henüz içindeyiz.
Nereye varır bu süreç?
Nereye varacağını ben kestiremiyorum ama Türkiye'nin aldığı bu karardan geri adım atmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani hep ben bu olay hatırlarsan Haziran ayında çok alevlenmişti Türkiye iç kamuoyunda. Suriyeliler istemiyoruz kampanyaları falan bir takım siyasetçiler de başı çekiyorlardı. Özellikle bazı siyasi şeyler işte biz bunları geri göndereceğiz falan diye kitlelerini hareketlendiriyorlardı. Nitekim yaz aylarında da plajlarda bile Suriyeli avına çıkan insanlar vardı. Yani dövenler, hakaret edenler, saldıranlar vardı. Ben o tarihlerde şunu yazdım. Baktım bu içte bir tartışma yapıyor. O zaman şunu yapması lazım Türkiye devletinin. Kalmak isteyen kalsın, gitmek isteyene de niye gidiyorsun deme. Yani kapıları açmıyorsun, yani yasa dışı bir geçişe izin vermiyorsun ama gitmek isteyene de engelleyici tavır almaması gerekir diye bunu yazdım.
Hı hı.
Hatta açın batı kapılarını falan diye yazılar yazmıştım. Ondan sonra fakat Şubat'a kadar iş böyle büyüdü geldi. En sonunda işte İdlib'deki saldırı sonrası mülteci akınının geleceğine dair endişelerle bunu baş edilemeyeceğini görüp engelleyici tavırdan vazgeçti. Böylece aslında bu neye varır? Avrupa eğer bu işin devam edeceğini anlarsa, yani ki orada da anlayacaklardır, sebebini söyleyeceğim. O zaman sorunun kaynağında çözümüne, yani Suriye'de çözümüne katkı sağlayabilirler. Yani işte Türkiye'nin bahsettiği güvenli bölgenin aslında ne kadar önemli olduğunu, konut yapımının ne kadar önemli olduğunu, bu insanların geriye gönderilmesinin, ülkelerinde bulunmalarının ne kadar önemli olduğunu Avrupa'da anlayacaktır. Niye bunun maddi dedim ya, yok ama işte sıkıntıyı yaşamadılar ki Musa.
Şimdiye kadar anlayamamış olmaları gerçekten çok tuhaf.
Yani sıkıntıyı kendileri evlerinde yaşamadığı için hep ötelediler. Şimdi Türkiye yaşadığı sürece o sıkıntıyı onlar dert etmiyorlar. Şimdi Yunanistan'a o sıkıntıyı yaşatmaya çalışıyorlar. Ve Yunanistan'ın bütün, yani Yunanistan'ın niye o elde tuttuklarını anlıyorsun.
Kaldıramaz onu.
Yani Batı Türkiye'ye karşı bir bariyer olarak tutuyorlar ve orada Türkiye.
Kaldıramaz.
Şimdi neden böyle bu süreç ilerleyecek, daha da büyüyecek? Havalar ısınıyor. Ve havaların ısınmasıyla beraber şimdi nehirden, Meriç Nehri'nin işte 200 kilometre civarında sınır var. Geçişler artık çok daha kolaylaşacak. Dışarıda barınmalar, başka illerden oraya nakiller, okulların yavaş yavaş tatil olmasıyla beraber Suriyelilerin ya da işte burada yerleşik olanların şansını denemek amacıyla o bölgelere akınları çok daha artacaktır.
Evet.
Yani yaz aylarını biz ciddi şekilde bu meselenin büyüdüğünü öngörebiliriz. Zaten ondan dolayı zannederim Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Brüksel'de görüşmelerde tekrar bir konuyu değerlendirme ihtiyacı hissetmiş olmalılar.
Çocukları, kadınları, çaresizce sınır geçmeye çalışan insanları gördüm. Bütün hukuki ölçülerin ötesinde, bütün ahlaki ve insani kaideler oradaki çocuklara ve kadınlara gerçekten, yani onların halini, onların durumunu görüp de onlara herhangi bir hukuki ölçü üzerinden bile <clears throat> yaptırım uygulamaya kalkmanın gerçekten dünyanın bugün geldiği noktaya, dünyanın bugün konuştuğu insanlık seviyesine hiç yakışmayacağını düşünüyorum.
Evet. Tabii. Evet, aynen.
Biz yine bu süreci takip edeceğiz.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı olsun. Yayınımızda ilk defa bir çekim yaptık değil mi? Böyle bir kendi kanalımızda.
Evet, uzun zamandır birlikte çalışıyoruz.
Evet.
Ben mesleğe başladığımdan beri ama ilk defa böyle bir tecrübemiz oldu.
Evet, evet. İyi oldu. Evet.
İnşallah bundan sonra da devam edecek.
Gündeme bağlı olarak ani, değişik zamanlarda <laughs> bir araya geliriz.
Her zaman hazırız.
Sağ olun.
Bizi izlemeye devam edin sevgili Hürriyet TV izleyicileri.